Bir zamanlar, İsrailoğulları topraklarında, halkı korku ve umutsuzluk içinde bırakan bir dev vardı. Bu dev Calut isimli boyu devasa, sesi gök gürültüsü gibiydi. Her gün savaş meydanına çıkar, İsrailoğullarını aşağılar. Kim bana karşı durabilir? Diye meydan okurdu. Halk sessizdi. Ne bir cesaret ne de umut vardı. Bu sırada, uzak bir köyde yaşayan genç yaştaki Hazreti Davud aleyhisselam, çobanlık yaparak ailesine yardım ediyordu. Gözleri keskin, yüreği imanla doluydu. O gün, sürülerine göz kulak olurken gökyüzüne baktı ve yüreğinden kopup gelen bir ilahi mırıldanmaya başladı. Ey Rabbim, kudret senindir. Güç ve zafer yalnızca sana aittir. Hazreti Davud aleyhisselam, kardeşlerini görmeye savaşa gittiğinde, Calut'un meydan okumasını duydu. Orada herkesin korku içinde beklediğini gördü. Neden kimse ona karşı çıkmıyor? Diye sordu. Halk, o dev yenilmez. Sadece bakışı bile korkutmaya yeter, dedi. Ama Hazreti Davud aleyhisselam korkmadı. Eğer Allah yanımda olursa, beni kim durdurabilir? Dedi. Kral Talut'a giderek, Calut'a karşı savaşmak istediğini söyledi. Talut şaşkınlıkla Hazreti Davud aleyhisselama baktı. Sen sadece bir çobansın. O ise bir savaşçı. Ancak Hazreti Davud aleyhisselam, ben çobanım ama Rabbim bana aslanlarla ve kurtlarla savaşmayı öğretti. Onun yardımıyla hepsini alt ettim, dedi. Talut, çaresizce ona izin verdi. Ama zırhını ve kılıcını uzattığında, Hazreti Davud aleyhisselam nazikçe reddetti. Benim silahım basit ama inancım güçlü. Yanında sadece bir sapan ve birkaç taş vardı. Savaş meydanına çıktığında, Calut kahkahalarla güldü. Bu çocuğu bana mı gönderdiniz? Bu bir aşağılama mı? Diye bağırdı. Ama Hazreti Davud aleyhisselam sakin bir şekilde, bugün göreceksin, zafer kimindir, dedi. Hazreti Davud aleyhisselam, Allah'a dua ederek sapana bir taş yerleştirdi. Taşı fırlattığında, rüzgar bir melodi gibi uğuldadı ve taş doğrudan Calut'un alnına saplandı. Dev yere yığıldığında, meydan sessizdi. İsrailoğulları zafer çığlıkları atarken, Davud yere diz çöktü ve şükretti. Zafer, yalnızca Allah'ındır. Yıllar sonra Hazreti Davud aleyhisselam, Allah'ın lütfuyla İsrailoğullarının kralı oldu. Onun adaleti dillere destandı. Bir gün, iki kişi huzuruna geldi. İkisi de bir koyunun kendisine ait olduğunu iddia ediyordu. Hazreti Davud aleyhisselam, dikkatlice dinledi. Sonra sakin bir şekilde, bu koyunun sahibini bulmak için Allah'a dua edeceğim. Hak yerini bulacak, dedi. Hazreti Davud aleyhisselam gece boyu dua etti.
Adaleti sağlaması için Allah'tan hikmet diledi. Sabah, her iki adam da kendi hatalarını kabul ederek huzuruna geldiler. Gerçek ortaya çıkmıştı. Halk, onun adaletine ve alçak gönüllülüğüne hayran kaldı. Hazreti Davud aleyhisselamın hayatı, iman ve adaletin zaferini gösteren bir destandır. Genç yaşta gösterdiği cesaret ve hükümdarlığında sergilediği adalet, bize şu mesajı verir: Allah'a güvenen, daima galip gelir. Sonuna kadar izlediğiniz için teşekkürler, beğenip kanalıma abone olmayı unutmayın.